Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çok kaliteli bir soru ile sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız. Lenf dolaşımından bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Ne demiş soruda bize? Lenf toplarında lenf sıvısının kana doğru hareketini sağlayan olaylardan hangileri toplar damarlardakinin hareketinde de etkilidir diyor, tamam mı? Şimdi bakıyoruz, mevzu şu. Lenf damarlarında bir kere şunu bileceksiniz abicim. Lenf damarlarında atar kan damarı yoktur, banko test sorusudur. Bak bir daha söylüyorum. Lenf damarlarında bir kılcal kan damarı vardır. Bir de toplar kan damarı vardır. Bunlarda atar kan damarı yoktur. Bak en önemli olay şu. Lenf dolaşımı organdan kalbe doğru olur. Anladın mı? Her zaman için bak organdan kalbe doğru oluyor. Tek yönlü bir taşıma oluyor. Kalpten dokulara doğru gitmiyor. Dokulardan kalbe doğru geliyor. Anladın mı? İşte bu yüzden dolayı atar damarları yok. Atar damarları olmadığı için lenf dolaşımındaki kanın hareketi oldukça yavaş. Normal dolaşıma göre oldukça yavaş. Tamam mı? Şimdi bak bağırsaklardan veya ayaklardan direkt alarak yukarıya doğru lenf dolaşımıyla o sıvıyı, lenf sıvısını yani ak kanı bak içerisinde alyuvar bulunmaz. Lenf dolaşımında fibrinojen bulunmaz. O yüzden geç pıhtılaşırlar. Ak kan demelerinin nedeni alyuvar içermemeleri. O yüzden beyaz renkli, anladın mı? Renksiz diyelim hatta, tamam mı abicim? Mevzu bu. Ve taşıma her zaman için nereden nereymiş? Dokulardan kalbe doğru. Atar damarı olmadığı için yavaş bir şekilde hareket edecek. Abicim bak şöyle yapacağız. Bak bacaklardan geldi, bağırsaklardan kalbe doğru geliyor. Lenf dolaşımı işte peke sarnıcı, göğüs kanalı, sol köprücük altı toplar damarı, alt ana, üst ana toplar damarı ve kalbin sağ kulakçığı şeklinde bir yolla geliyor. Bir tane daha yol var. Sağ köprücük altı toplar damarı, üst ana toplar damar ve kalbin sağ kulakçığı şeklinde iki tane lenf yolunu bileceksiniz. Eğer bilmiyorsan geç benim hemen dolaşım sistemi konusunu dinle. Orada güzel bir şekilde anlattım kamp videolarımdan. Mutlaka izleyebilirsin, bulabilirsin. Tamam mı abicim? Bak şimdi geldim. Lenfteki dolaşımı gördünüz. Dokulardan kalbe doğru gidiyor. Abicim o zaman bacaklardan, bağırsaktan, aşağıdan yukarıya doğru gidilen bu lenf dolaşımında toplar kan damar var, eyvallah. Abi yer çekiminin zıttı yönünde hareket etmiyor mu? O zaman yer çekimine ters yönde hareket ettiği için buralarda da kapakçıklar vardır. Aynen toplar damarlarda olduğu gibi lenf dolaşımında da bunlarda da kapakçık vardır, anladın mı? Yani sıvının geriye doğru gelmesini engelliyor. O yüzden tek yönlü açılan kapakçıklar hem dolaşım sisteminde hem de bunlarda vardır. Aynı zamanda bak yürüdüğünüz zaman bacaklarımızdaki kaslar kasılır. Bunların kasılmasıyla bu sıvı yukarıya doğru çıkar. Her ikisinde de hem lenfte hem de dolaşım sisteminde bu önemli bir yere sahiptir abicim, tamam mı? Önemli rol oynar. Ve solunum sırasında göğüs kafesinde meydana gelen basınç. Bak bunu da şöyle bir bardak suyu alırsın abicim. Ellerinle şöyle iki elinle şöyle bardağın içerisine ellerini soktuğun zaman, yere doğru ittirdiğin zaman su kenarlardan yukarıya doğru çıkacaktır. Aynı mantık abicim. Diyafram kasımız kasıldığı anda, gevşediği anda bu aşağıya doğru bir basınç yapıyor ve sıvılar yan taraftan yukarıya doğru çıkıyor. Hem dolaşım sisteminde hem de lenf sisteminde bu olay gözleniyor abicim, tamam mı? Önemli role sahip yukarıya doğru sıvıların taşınmasında. Yani gördüğünüz gibi her üçü de hem dolaşım sisteminde hem de lenf sisteminde önemli yere sahiptir diyoruz. Doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkıyor. Hadi bakalım, bir başka soruda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet, kanı alıyorsun, bir tüpün içerisine koyuyorsun ve şöyle çeviriyorsun. Makinede çeviriyorsun. Bu olaya santrifüj deniyor. Santrifüj sonrasında şöyle gördüğünüz gibi belirli maddeler aşağıya doğru çöküyor. Nedir bunlar? Kan hücreleri. Bak, kan hücreleri aşağıya doğru çeker. Nedir bunlar? Al yuvarlar, ak yuvarlar, trombositler. Bunlar aşağıya doğru çökecek. Tamam mı? Üste kalan kısmı şuraya plazma diyoruz. Bakın bu plazmada neler bulunuyordu biliyor musun? Besin monomerleri bulunabilir, amonyak gibi maddeler bulunabilir, cartlar curtlar bulunabilir. Şu ikinci kısmının gelecek sorusu da şudur. Burada fibrinojen bulunur ya. Tamam mı? Bak, nokta atışı, bunu ezberleyin. Yani gelecek sorumuz bu. Burada fibrinojen bulunur. Burada kan hücreleri bulunur. Yukarıda da besin monomerleri bulunur. Su bulunur. Cart bulunur. Curt bulunur. Amonyak bulunur. Onlar da yukarıdaki kısımda bulunuyor. Bize diyor ki şekilde gördüğünüz üzere 1, 2, 3 olarak gösterilen kısımlarda bulunan yapıların görev veya özellikleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Şimdi birinci kısımda besin monomerleri taşınır. Eyvallah, doğrudur. Burada glikoz vardır, amino asit vardır. Evet, rastlayabiliyorsun, tamam mı? İkinci kısım şu. Kan gruplarının oluşmasını sağlayan antijenler bulunur. Şimdi bakıyoruz. Kan gruplarının oluşmasını sağlayan antijenler. Mesela A kan grubu olarak A kan grubu, B kan grubu, AB kan grubu olarak derken ne diyorduk? A kan grubu diyebilmemiz için al yuvarın üzerinde A antijeni bulunacak. Bak, al yuvar diyorum. Al yuvar nerede bulunuyor abicim? 3 numaralı kısımda. Gördünüz mü? Hangisi söylenemez? Aha da bu söylenemez. Gördüğünüz üzere kan grubunu belirleyecek olan antijenlerin taşındığı yer arkadaşlar 3. kısım olmak zorundadır. Tamam mı? A aşağıya doğru çöküş yaptığı için. Diğerlerine de bakalım hemen. Birinci kısımda amonyak, üre gibi metabolik atıklar bulunur. Eyvallah, doğrudur, bulunuyor. Üçüncü kısımda bulunan hücreler oksijen ve karbondioksit al sana zaten al yuvarları diyor abicim. Oksijen ve karbondioksitin taşınmasında görevlidir. Doğrudur. İkinci kısımda damar kesilmesi durumunda pıhtılaşmayı sağlayan hücreler bulunabilir. Eyvallah, doğrudur, bulunabilir abicim. Bu da doğrudur. Hop, doğru cevabımız Bolu olarak karşımıza çıkmıştır.